Ruby Charon'un yeni bölümünden hepinize selamlar dostlar. Biliyorsunuz kusursuz yakutumuzu aldık. Şu şekilde göstereyim. Karakterimizi delicili bir şaman moduna geçirdik. Şimdi ne yapacağız? Birkaç tane yorum geldi oyun içinden. Delicili şaman ne yapabilir? Boşuna uğraşıyorsun vesaire diye. Şimdi bunları deneyeceğiz. Tabi envanterde bir şey de dikkatinizi çekiyordur. Bir yılan çanımız var. Şimdi meleği hem delicili space'le hem de beceriyle keseceğiz abi. Arasındaki süre farkına bakacağız. Neleri yapabiliyoruz, neleri yapamıyoruz. Şöyle de bir çan ödünç olarak aldık arkadaşımızdan. Bu çan 30-20-40 olması gerekiyor. Eğer hoşumuza giderse belki bir pazarlığa da otururuz, ona bakacağız. Onun dışında şöyle bir şeyimiz var. Abone olmadan izleyenlerin sayısı %90'ın üzerinde. Sizlerden ricam abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle de bir şeyimiz var. 1000 aboneye de yaklaştık. 1000 abonede iki tane planım var. Biri kod çekilişi yapacağım. Bunu abone sayısına yaklaştığımızda anlatırım. Biri de biliyorsunuz bilgisayarımda en az 15-20 tane client açık oluyor. İster istemez işlemci kasmaya fazla yüklenmeye başlıyor. Bunu uygulamasız bir şekilde yarı yarıya indirebiliyorsunuz. Hiçbir uygulamaya gerek kalmadan, üçüncü parti uygulama gereksinimi olmadan 1000 aboneye özelde bu videoyu paylaşacağım. Şimdi öncelikle neden Ejderha Bekçisi Jahar'ın önündeyiz? Haftalık meleği görevi var. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Şu şekilde göstereyim. Sıralama listesi meleğini grup olarak giriliyor buraya. Girerken kat bileti gerekiyor. Ekstra bir gereksinimi mevcut değil. Öyle bir şeye ihtiyacı yok. Haftanın en iyileri listesi. Burada haftalık birinci olan karakter başına 400 gaya, sonrasında 300-200 diye azalarak gidiyor. Yani 8 karakter girip birinci olduğunuzda haftalık girip buradan 3200 gaya elde edebilirsiniz. Ya da ikinci, üçüncü, dördüncü olursanız biraz daha az. Bunu da çok fazla dile getirmiyorlar ama ben de buradan size bunu söylemiş olayım. Haftalık lonca olarak değil de grup olarak 8 karakter girdiğinizde gaya da alabilirsiniz. Eksiklerimizi tamamlayayım. Hemen meleğe girelim bakalım. Düz vuruş delici şamanla kaç dakikada bitireceğiz? Beceriyle kaç dakikada bitireceğiz? Hep birlikte görelim. Dostlar içeriye getirdik karakterlerimizi. Şimdi öncelikle ufak bir item tanıtımı yapayım hemen. Şöyle 6'da 6 bir kusursuz elmas. 6'da 6 STR ort savunma bir kusursuz yakutumuz var. 6'da 6 mükemmel yeşim. Çeviklik amaçlı kusursuz bir safirimiz var. Duvar sayılabilecek. SP absorbeli bir grenamız var. Kritik delici bloklu mükemmel 12'simiz var. Zaten klasik standart simyalarımız çok bir değişiklik olmadı. Önceki videoda Yakut'u değiştirdik biliyorsunuz. Onun dışında hemen bir item tanıtımına geçelim. Şöyle bizim pazardan yanlış hatırlamıyorsam 260-270 won'a aldığımız bir Zodyak çanımız var. 41 ortalama, 5 delici, 8 metin. Yine artı 10'a deneyip geçiremediğimiz artı 9 soylu yılan başlığımız mevcut. STR almak amaçlı bir artı 4 şimşek tılsımını abimden borç aldım. Zodyaklık bu.
Bu becerili bunu değil de şu ortalama dirençliyi takacağız. 50 STR 2000 EP 10 absorbeli bir soylu 15 yılan mantomuz var. 12 zeka 15 blok, yine aynı titanımızı kullanacağız. Küpe olarak burada 40 STR'li bir zümrüt küpemiz var. Bilezik olarak 10 delici, 15 ateş, 3 absorbe 35 STR bilezik. Klasik kritik 8 metinli bir cennet küpe kullanacağız. Kuşağımız yine ödünç aldık bunu. Herhalde aynen. Buna 9 zodyak emdirilmiş yaylı bir kuşağımız var. Silah fişimiz şu şekilde 10 delici 8 kritik, pardon 10 delici 8 saldırı hızı bir KHP. Kritiği nerede demeyin. Şamanız, kritiğimiz zaten düz vuruşta her türlü %100 oluyor. 15 ateş 8 saldırı hızlı bir kostüm başlığımız var. 50 STR 15 ateşli de bir kostümümüz mevcut. Şu kuşağımızı bir takalım. Bunların cevherleri var. O yüzden içeriye girince takacağız bunları. Ateş ayakkabımız yine 50 büyü STR'li kritikli. Hani şöyle bir şey var. Karakterin zaten 92-94 biyoloğu da savunma alınmış şekilde. Gördüğünüz gibi STR kaybımız da çok fazla. Yani 50 desem 100 bilezikten vesaire alacağız. Şuradan 150. Başka nereden kırığımız var? 10 buradan var. 160, 175, 175 STR sadece itemlerden kırığı var. Eldivenimizi de yine abimden aldım. 12 zeka 8 metinli. Yani sadece göstermek amaçlı. Bunlara masraf etmek istemedim. Çünkü her yere özel item yaparsam işin altından kalkamayız. Yani ortalama bir 175 STR itemlerin 6-7'sinden eksiğimiz var. 250 ne yapıyor? 110-120 miydi 92-94 biyolo? 230 da oradan dersek 400'e yakın STR kaybı var karakterin. Eğer yani hasarı ona göre kıyaslama yapacağız. Biraz daha desteklenebilir bu. Hani ben mavi şebnem aldım 90 STR. Elimden geldiğince biraz daha destekleyeceğim. Metin hasarlarımı gördüm. Gayet şaman için tatmin edici hasarlar mevcuttu. Yani bir suraya, bir Lycan'a, bir savaşçıya kıyasla gayet güzel hasarlar vuruyordu. Şimdi birlikte bir girelim, bir deneyelim. Bakalım neler olacak. Önce şuradan ilk olarak simyamızı açalım. Kuşağımızı değiştirdik. Küpe, bilezik, kolye, silah fişi değiştirdim. Eksiğim herhalde şu an yok gibi. Şuradan iksirlerimi de başlattım hepsini. Bakalım kaç deliciyiz? 113 deliciyiz abi. Bakalım 113 deliciyle şaman burada ne yapabilecek? Savaşımızı başlatalım hemen. Şuradan artımızı verelim.
Savaşı başlat abicim. Hadi gidelim. Üstümüzde çok fazla ateş de yok ama bence dayanırız. Direkt sütuna tıklayalım. Ben şuradan sandık karakterlerinden bir dördünü içeriye alayım. Sonra belki bilmeyenler de vardır. Ufaktan anlatırız. Hasarımıza bakıyorum. Abi sütuna 30k hasar vuruyorum. Hatta gelin biraz daha arttıralım şunu. Göremedim abi. Ne vurduğumu göremedim son. 32k. 32-33 bandında. Şey diyenler olabilir. Yılan çanı ne vuracak onu da dene diyenler olabilir. Hemen onu bir değiştirelim. Yılan çanıyla da 30, 31. Yani şöyle bir şey var. 8 metin farkı var arada. Ama onun da 10 canavarı var. Yanlış değiştirdik. Şunu geri tak. Yani bence gayet tatmin edici miktarlar bunlar. Hatta biraz daha da arttırabiliriz de. Saldırı hızımızı bastık mı? Yeşil iksirimizi bastık. Bakalım deliciyle şaman kaç dakikada bitirecek? Çok güzel. Karakterlerimi kaldırdım. Hepsiyle yüzüklerimi atıyorum abi. Sonuncusu son saniyede niye öldün ya? Neyse bir 10 saniye düşük sayar.
Anlaşılmıyor da Raul Jimenez ne yapıyor?
Evet.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Yapma ya. İşte böyle bir olayla karşılaşabiliyorsunuz. Son saniye çarların ölmesi turun patlamasına sebep oldu. Çünkü yüzüğüm yok. Siz böyle yapmayın. Ben bir dahaki turu anlatmadan direkt son saniyesinde göstereyim. Bitirdik. Şimdi hepsiyle aynı anda yüzüğü atacağız. İlk seferkindeki hatayı yapmayacağız. Nerede yüzüğümüz? Bitti abi. Ortalama 6 dakika 36 saniye sürmüş delici şamanla meleği turu. Bir de becerilisini yapalım. Ondan sonrasını birlikte bakalım. Onu da yine uzatmayayım. Yapıp dakikasını göstereyim ben size. 6 dakika 36 saniye bence güzel bir zaman.
Dostlar bu arada söylemeyi unutmuşum. Grup meleğindeki sandıkla lonca meleğinin sandığı aynı değil. Grup meleğindeki sandıktan sadece süs taşı çıkıyor. Bilginiz olsun, hani sürekli farmlanabilecek bir şey değil. Gördüğünüz gibi bu hafta belki de ilk yapan benim. Daha yapanlar illaki olur. 6 dakika 36 saniyede bitirdik. İlk sıradayız. Üyelerin isimleri de zaten burada yazıyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani yanınızdaki kesici karakter sayısını arttırarak bu dakikayı 2,5-3 dakikalara kadar indirebiliyorlar. Ben size göstermek için yaptım. Eğer bu şekilde birinci olarak kalırsak karakter başı 400 gaya alacağız mesela. Şimdi bunu bitirdik. Gidip becerili şeklini lonca meleği olarak deneyeceğim. Boşu boşuna şey yapmayalım. Hem de günlük hakkımızı kullanmış olalım. Hemen geçelim. İçeriden item tanıtımıyla devam edelim. Şimdi geldik tekrardan buraya. Ne yapıyoruz abi? Becerili kombine geçeceğiz. Nedir bunlar? Öncelikle şu yılan çanını takacağız. Sonra bizim 12 zeka 20 büyü hızı silah fişimiz var. Buna geçtik. Kuşağımızı tekrardan değiştirdik. Şurada 50 büyü STR yakut küpemiz var. Cevheri bitmiş. Olsun, sıkıntı yok. Çok fazla bir hasar farkı yaratacağını sanmıyorum. Dostlar yakutumuzu da cevherledik. Hani zümrütümüz cevherliydi. Arada fazla haksız rekabet olmasın. Net, şeffaf bir sonuç çıkaralım diye. Bunu da cevherledim. Şu benim 50 büyü saldırı değerli bir cennet bileziğim vardı. Onu getirdim. Şu an galiba değiştireceğim hiçbir şey, pardon. Bir de tılsımım var. 50 büyü saldırı değerli tılsımımızı da takalım. Şu an tamam gibiyiz. Kuşağımızı değiştirdik. Silah fişimizi değiştirdik. Bir de zırhımızı değiştirelim. Şu an hazırız. İksirlerimizi başlattık abi. Artımızı veriyoruz. Simyamızı açık mı? Simyamızda kontrolünü sağladıktan sonra savaşımızı başlatacağız. Savaşı başlat. Hemen giriyoruz abi. Şöyle nasıl olsa uzaktan da vurabiliyoruz. Hasarımıza bakaraktan görebilirsek iyi olur ama ortalama 150.000 bandında bir kükreme gördüm. 139.000, aynen o civarlarda. 140-150 bin bandında. Bunu parlattık bile. Hemen diğerlerine geçiyoruz.
Dostlar sonuna geldik. Bir tane bile space atmadık. Evet, hemen karakterlerimizi yerden kaldıralım. Şurası boş. Hemen başlayalım yüzüklerimizi atmaya hızlı bir şekilde. Haydi. Abi 11 dakika sürdü beceriyle. Yani bir tane bile space atmadık. Yani bu bağlamda delicili şaman becerili şamandan gayet daha seri meleğe dönebiliyormuş. Sonuç olarak delicili şaman beceri şamana fark attı abi meleğde. Yani diğer bosslarda durum nasıl olur bilemiyorum. Ha, avantajları var, dezavantajları var. Mesela 113 delici bir ninja yapmak çok daha pahalı olabilir. Olabilir değil, öyle yani. Mesela benim şu aldığım olacak 260-270 won bandında ama bu şekilde hançerler 600-700 won. Dizdiğimiz itemlerin neredeyse hiçbir farkı yok. Yani zümrüt küpe, delicili ortalamalı kuşak, ne bileyim delicili 15 ateşli bir bilezik. Bilmiyorum, belki yeni bir sayfa açabilir Meley Farm'ında ama olay tabi burada Yakut'ta bitiyor. Belki saldırı hızı farkı vesaire diyeceksiniz. Ama şu var. Biz Space'le 32-33K vurduk. Biyoloğumuz savunmada, STR eksiklerimiz var. Bunları da göz önünde bulundurduğumuzda Delici Şaman kazandı abi. Eğer merak ettiğiniz başka bosslar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani niyetim tüm bossları denemek bu şekilde, hem space hem beceri. Öncelik istediğiniz vesaire şunu merak ediyoruz dediğiniz bosslar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.